E, İçmediniz çayınızı.
Mesai saatlerinde ikram kabul etmiyorum. Prensip meselesi. Şener Beyler nerede kaldılar?
Ee, ben konuştum. Yoldalar, geliyorlar.
Ailenin diğer bireyleri de yok. Bana kalabalık bir aile olduğunuzu söylemişlerdi.
Evet efendim, şimdi ben şöyle izah edeyim durumu size. Ee, bakın şimdi...
Geldi amcamlar, geldi.
Şükür, şükür. Neyse kendileri gelsinler de izah etsinler efendim, daha doğru olacak.
Efendim hoş geldiniz. Kusura bakmayın biz biraz geciktik. E, malum hazırlık yaptık.
Efendim niye zahmet ettiniz? Zaten ben mesai saatlerinde ikram kabul etmiyorum.
Aa, kara ayaz, kuru boğaz olur mu hiç? Efendim ben Adile Çam. E, Ayşe'nin ablasıyım. E, kızım, kızım Sevda.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, beyefendiciğim biz e, Münir'le e, çocukluk arkadaşıyız. E, aynı zamanda da karşı komşuyuz. Şurada oturuyoruz.